İslam'da komşu haklarına da son derece önem veriliyor. Bunu Efendimizin hadislerinden çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. Komşu komşunun külüne muhtaçtır diye meşhur yine bir söz var. Bütün bunlardan hareketle İslam'da komşu haklarının önemini anlatacak olursak neler aktarabiliriz?
Abdullah bin Mesud radıyallahu anh ona tavsiyesi, yemek diyor pişirdiğiniz zaman yemeğinizin diyor suyunu fazla koyun. Neden? Komşuna ikram edersin diyor. Komşunun da bunda hakkı var. Hazreti Ayşe annemiz, ya Resulallah benim iki komşum var diyor. Birinin kapısı kapımıza bakıyor, birisi de evimizin arkasında. İkisi de yakın ama hangisini önce ikramda bulunayım diye sorduğunda kapısı diyor sana yakın olana ikramda bulun diyor. Kapısı yakın olan.
En yakından en uzak.
En yakın. Komşuluk o kadar çok önemli ki akrabalık gibi değerlendirilmiş İslam'da. Akrabalık gibi değerlendirilmiş. Komşunun namusu kişinin namusu gibi. Bir kişi nasıl en yakın ailesinin, yakınlarının namusunu, iffetini korumakla görevliyse komşusunun namusunu da iffetini de korumakla görevli. Sahabeden Abdullah bin Ömer radıyallahu anh bayramda kurban kesen hizmetçisine dedi ki kestiğiniz kurbanların etinden komşumuz olan Yahudi'ye de vermeyi ihmal etmeyin. Tembihliyor. Bu tembihini birkaç defa tekrar edince hizmetçisi neden bu kadar diyor ısrarla tembih ediyorsunuz? Bu komşumuz diyor Yahudi. Neden diyor böyle bir şey yap düşünüyorsun? Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sünnetine olan bağlılığıyla bilinen Hazreti Abdullah bin Ömer sakın dedi Yahudi'ye komşuluk hakkını hafife almayasın diyor. Çünkü biz Resulullah'tan komşu hakkının önemi konusunda o kadar çok ikazlar aldık ki neredeyse bu gidişle bir komşu öteki komşusunun malına mirasçı olacak galiba diye düşünmeye başladık. Sakın ihmal etme. Yahudi de olsa komşu hakkını ver. Sosyal olayları farklı yorumlayan komşularımızın hakları şöyle dursun. Farklı dinde olan komşuların dahi komşuluk hakları ihmale gelmez. Basit görülüp umursamazlıktan gelinmez. Komşu hakkı annenin evlat üzerindeki hakkı gibidir. Nitekim önemli bir irşad eseri olan Tenbihül Gafil'inde bu hususta şöyle ifade ediliyor. Şöyle şu ifadeler var. Komşunun komşu üzerindeki hakkı annenin evladı üzerindeki hakkı gibidir diyor Ebu Leys Semerkandi Hazretleri. Öyleyse komşu hakkınıza dikkat etmeli, sosyal olayları bizim gibi yorumlamadıklarından dolayı darılıp da komşularımıza yabancı kimseler gibi soğuk bakma hatasına düşmemeli, kardeşlik bağımızı hep sıcak ve sevimli tutmalı ve mükellefiyetlerimizi asla unutmamalıyız. Maneviyat büyüğü İbn Mukaffa borç verdiği komşusunun evinin satılığa çıkarıldığını görünce, duyunca hemen buna müdahale etmiş. Demiş ki bana olan borcunu bağışladım. Evini diyor satıp da diyor sakın diyor evsiz kalmayasın diyor. Yoksa Allah korusun ben komşusuna eziyet eden, komşusunun evini sattıran bir komşu olmak asla istemem diyor. Bu komşuluk meselesi hatta şehirler nasıl olacak? Aklımıza böyle bir şey gelebilir. Şehirlerde de Sitede, apartmanlarda oturuyoruz. kırk eve kadar sorumluyuz. kırk eve kadar nasıl olacak? Sağımızdan yirmi ev, solumuzdan yirmi ev. Oraya kadar sorumluyuz. Yoksa koca şehirlerde biz köy gibi düşünmeyelim. Köylerde insanlar hep komşu gibidir. Coğrafya az büyük olsa da orada insanlar birbirine yakındır. Fakat şehir hayatında insanları düşünün ki apartmanlarda kendi apartmandaki komşusunu tanımıyor. Bu doğru değildir. Kesinlikle herkes komşularıyla içli dışlı yüzde yüz olmasa bile komşu hakkının gereği olarak mutlaka onun iyi gününde kötü gününde ziyaret edilmesi, aranması, sorulması bizim üzerimize vecibedir.
Evet. Alt komşusu vefat ediyor. Evden, apartmandan cenaze çıktığında soruyor kim bu? Alt komşu kim? İşte şu. Kaç yıldır orada oturuyor? Normal işte sekiz yıldır, on yıldır. Vefat edinceye kadar onun aşağıda oturduğunun haberi olmayabiliyor insanların.
Yeni taşınmıştık da evimize, şu anki oturduğumuz eve. Daha komşularla da taşınan da zaten üç dört aile vardı. Tanışma imkanımız olmadı yani daha yeni taşındığımızdan dolayı. Fakat karşı komşumuz bizim yeni bizden önce taşınmıştı o. Bir iki defa böyle merdivende falan karşılaştığımızda selamlaştık, merhabalaştık. Neyse bir gün eve geldim. Dışarıdaydım nasılsa. Geç bir vakitti. Pideler falan yenmiş. Aşağıda poşetlere konmuş, kapları duruyor. Dedim herhalde bir mevlüttür, şudur budur gibi bir şey vardır diye düşündüm ben. Neyse o gün de evdeydim nasılsa. O gün çalışmıyordum. Bir amcayla bir teyze zili çaldı. Buyurun dedim. Dedi lavaboyu kullanabilir miyiz dedi. Biz karşı işte falan işte Halit'in kayınpederi kayınvalidesiyiz dedi. Ben hiç aklımdan bir şey geçmiyor, Allah biliyor. Buyurun dedim. Onlar girdiler, abdest aldılar vesaire. Çıktılar. Niye geldiniz? Ne var ne yok? Hiçbir şey sormuyorum ama. Bağlandım. Acayip bir şey yani. Ertesi günü oldu. Okuduğum gazetede Allah rahmet etsin diyelim. Rabbim rahmet eylesin. İyi bir insandı. Kalp krizi geçirdi. Özel idarede, il özel idaresinde çalışıyordu o zaman. Rahmetli oldu. Meğersem cenazeye gelmişler. O kalabalık mı? Hiçbir şeyden ben böyle hiç uyanmıyorum. Cidden o hadiseden sonra çok ciddi etkilendim. Komşum benim, karşı kapı komşum, karşı komşum. Biz de yeni taşınmışız ama neticede en birinci bizim haberimiz olması lazım. Sonra neyse hanımını aradım. Yenge dedim böyle böyle. Özür diledik tabii, Ödemiş'e götürmüşler cenazesini. Geldiklerine hemen ziyaret ettik. Özürlendik çok. Keşke bizim hemen haberimiz olsaydı. Biz çünkü biz ilgilenmemiz gerekiyor böyle şeylerle komşu olarak. Bir bu hadise beni çok etkilemiştir. Hala unutmam. Bir de şirin yerde otururken bizim evler sırt sırta, kapıları farklı yerlerden olduğu için bizim ana caddeye bakıyor. Sırtımıza bakan yanımızdaki ev yan caddeden giriliyor. Hiçbir irtibatımız yok ama öyle bir enteresan bir şey ki sadece bir iki duvar diyelim biz ona. İki tuğla mesafesinde uzaklığımız var. Oturma odasına onların mutfağı denk geliyor. O beyefendiyle hanımefendi ben hiç, hiç görmedim, hiç tanımadım. on sene oturduk orada. Kavgalar yapıyorlar, kavgalar, kadının ağlaması vesaire beni çok ciddi manada etkilemiştir hala. Onun üzerine yazı bile yazdım. Yakın ama uzak komşuluklar diye. Bu da bizim eksiğimiz olarak. Bu hadiseyi de hiç unutamıyorum. Komşular aralarında problem olabilir, sıkıntılar olabilir, sevinçler olabilir. İlk başta koşacağımız bizler olmamız lazım. İnşallah biraz o zaman bir genç olmamızdan dolayı olabilir. Belki çalışma mekanlarımızın uzak olmasından. Her ne sebeple olursa olsun komşuluk ilişkilerine hasreten dikkat etmemizde büyük faydalar var. Çünkü bizim anne babamız, akrabalarımız herhangi bir problemimize bizim yanımıza gelene kadar bizimle ilk evvela onlar ilgilenecekler. Hasta olursak hastaneye onlar götürecek. Onlar hasta olursa biz götüreceğiz. Onların sevinçli anlarında, üzüntülü anlarında biz onlara, onlar bize koşacaklar. Rabbim inşallah bütün dinleyicilerimize hayırlı, güzel komşular nasip etsin.
Amin. Komşusu karşı taraftan, diğer karşı komşudan emin olmadıkça hakiki Müslüman, hakiki mümin olamaz şeklinde de yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in bir uyarısı var. Bu uyarıyla bitirmiş olalım.
Evet.
Ki kapı komşusuyuz diyelim. Karşıda komşumuz var. Biz de hemen onun karşısındayız. Ben gece yastığa kafamı koyduğumda acaba ben bu komşunun hangi şerrinden etkilenirim? Gece başıma ne gelir korkusu ve zannıyla, bu kötü zanla ben yastığa başımı koyuyorsam o gece benim için çekilmez ve bitmez bir gece hükmüne dönüşüyorsa karşı komşum imanını gözden geçirmeli. Ya da karşı komşum benimle ilgili bu şekilde bir düşünceye sahipse acaba ben bu komşuda nasıl bir şer, şerle karşılaşabilirim?
Evet.
Bu komşunun hangi kötülüğü bugün bana dokunacak kaygısı, korkusuyla gün geçiriyorsa, geceyi geçiriyorsa o zaman ben de kendi imanımdan şüphe etmeliyim. Bu da önemli bir konu komşularla ilgili olarak bunu bir anekdot olarak dinleyicilerimizle paylaşmış olduk.
Evet, evet, evet. Evet, evet.
Teşekkür ediyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.